Herkese selamlar. Biraz zamanınızı almaya geldim. Umarım izlediğinize değer. İlla ki değer ama ne zaman değer? Öğrendiklerinizi uygularsanız değer. Öğrendiklerinizi bol bol tekrar ederseniz değer. E görüşmeyeli ne yapıyorsunuz? Bu soruya yüzde doksanımız iyi olarak cevap verecek. Ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun? Ben de iyi. İyi yapıyorsun, devam et. Nasılsın sorusuna verilmesi gereken cevabı ne yapıyorsun sorusuna vererek dünyanın en farklı yaklaşımını sergiliyor olabiliriz. Tabii yöreye göre de cevaplarımız değişiyor.
Ne örüyorsun?
Nörün.
Baban ne örüyor?
Nörsün.
Anan ne örüyor?
Nörsün.
Öyle bir hale geldi ki artık iyi olan da olmayan da iyiyim diye cevap veriyor. Reflekse dönüşmüş.
What's your name?
One thing and you.
Belki de nasılsın ya da naber diye sormamak lazım. Belki de soru tarzımızı değiştirmeliyiz. Başka şekilde hal hatır sormalıyız. Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı durum İngilizce için de geçerli. Nasılsın demek için hep how are you deriz. Yine aldığımız cevap standarttır. Bu sorulara o kadar alışıldı ki artık hiç samimi bir tarafı kalmadı. Bir özelliği kalmadı. Bir soru olarak bile görmüyor artık insanlar. Siz gelin ben size farklı farklı hal hatır soruları öğreteyim. Ama öyle sorular öğreteyim ki içlerinde bazıları ne yaptığının da cevabını isteyen nitelikte olsun. Tabi bunları verirken kategorize edeceğiz. Sonuçta duruma göre sorular değişebilir. İş yerinizde patronunuza selam verip "What's up sir?" demek olmaz yani. Üç kategoride verelim. Günlük dil, resmi dil ve eğlenceli dil. Ki ben bunu çok severim. Başlamadan söylemek istediğim bir şey var. Vereceğim örneklerden çevirileri birbirine benzeyen çok cümle var. Aynı şeyi söyleyip duruyor demeyin. Aynı anlamı veren farklı sorular var. Madem how are you klişesinden kurtulmaya çalışıyoruz,
How are you? I'm just fine. How, how, how are you? How are you? I'm just fine. How, how, how are you?
how'la başlayan sorularla başlayalım. How are you doing? Bu aslında nasıl yapıyorsun demek ama bizdeki şeye çok benziyor. İş güç nasıl gibi bir anlama getiriyorsun. Cevap olarak I'm doing well denebilir. I'm doing good diyenleri duyabilirsiniz. Ancak bu dil kuralına aykırıdır. Çünkü sorunun içinde eylem var. I'm doing well diyebilirsiniz. Çünkü well zarftır. Eylemi doğrudan etkiler. I'm doing good yanlış olur ama eylemi atarsanız I'm good doğru olacaktır. Çünkü good bir sıfattır. How have you been?
How have you been? Sıcak bir sorudur. Bizdeki ne durumdasın, halin nedir gibi bir anlam var. How you been diye kısaltırsınız. Cevap olarak da I've been great thanks, I've not been so good cevapları verilebilir. How are things going? Nasıl gidiyor sorusudur. Things diyerek soruyu genelleştirirsiniz aslında. Tek bir şey değil de her şeyi sormuş gibi olursunuz bir bakıma. How are things going? Hayat nasıl gidiyor gibi bir soruya bürünür. How are you feeling? Nasıl hissediyorsun? Bunu söylediğiniz kişinin halini, vaziyetini sürekli biliyorsanız kullanabilirsiniz. Mesela bir süre önce kötüydü. How are you feeling diyerek halini sorarsınız. Şimdi nasıl hissediyorsun der gibi olur. How is it going? Nasıl gidiyor? Oradaki it birçok şeyi temsil edebilir. Hayat, iş, evlilik vesaire. How is life? How's life treating you? Hayat, beni neden <laughs> yoruyorsun? How's your day been? How's your day going? Günün nasıl? Günün nasıl geçiyor? Bunu müşteri hizmetlerinin sıcak samimi konuşan personellerinden çok duyarsınız. What's going on? What's going on? Nasıl gidiyor gibi bir sorudur. What's new? What's new with you? Yani var mı yeni bir şey ya da ne var ne yok gibi bir anlamı vardır. Görmeyeli nasılsın demek gibi bir soru aslında. Yani bir süredir görmediğiniz arkadaşınıza diyebilirsiniz. Görmeyeli yeni bir şey var mı gibi. What's up? Bizdeki naber gibi bir soru.
Şöyle diyorlar. What's up man? What's going on? Hey man, what's up?
Ha bu arada herkesin telefonunda kurulu olan, kurulu değilse de yeni telefon alındığında ilk işi onu kurmak olan, bireysel ya da grup mesajlaşmasına olanak sağlayan ki çoğumuz ilk iş grupları sessize alırız, yazılı haberleşmenin yanı sıra sesli ve görüntülü görüşmeye olanak sağlayan mobil cihaz aplikasyonu WhatsApp bu sorudan esinlenerek isimlendirilmiştir. What are you up to? What are you up to? Bu da neyle meşgulsün, neyin peşindesin gibi bir soru. Yani bu soruyu çevrenizdeki yerinde durmayan yaramazlara söyleyebilirsiniz. Ama sevecen bir sorudur. Bizim Türkçedeki sen hayırdır, neyin peşindesin şeklinde değil de sen neyi kovalıyorsun bakayım gibi bir sorudur. Samimi ve arkadaşça sorulan bir sorudur. Are you okay? Are you okay? Are you alright? Are you alright? Çoğumuz filmlerde duymaya alışmışızdır. Tamam mısın? Yani iyi misin yani? Hatta Kıbrıs Türklerine bakarsanız tamamsın diye sorarlar. Trafiğin soldan akması gibi dil olarak da İngilizlerden etkilenmişler. Şimdi geçelim biraz resmiyete. How do you do? How do you do? İlk tanıştığınız kişiye sorabileceğiniz bir sorudur. Ya genelde el sıkışırken söylenir ve yani soran da cevap beklemez. Öyle enteresan bir sorudur. Are you well? İngilizler well kelimesini kullanmayı çok sever. Are you well? Is your family well? All is well. How are things coming along? İş yerinizde üzerine çalıştığınız iş varsa bu soruyla durumları sorabilirsiniz. Nasıl gidiyor gibi bir sorudur. Nasıl ilerleme kaydediyorsunuz?
How's your health? Sağlığın, sıhhatin nasıl? Birine sağlığını soruyorsanız o kişiyi çok ciddiye alıyorsunuz demektir. Şimdi biraz komiklilere geçelim. Baştan uyarayım, bunları İngilizce sınavlarında ya da resmi durumlarda sakın kullanmayın. Howdy. Amerikan tarzı bir nasılsın sorusudur kendisi. Aslında how do you do'nun kırpılıp kısaltılmasıyla oluşmuştur. Howdy. Howdy. How's it hanging? Nasıl gidiyor demenin farklı bir yolu. Hang asmak demek ama bu kullanımda bir nevi mecaz var işte. How's tricks? Ne var ne yok. What's sizzling? Cızıldayan ne? What's sizzling? What's kicking? Ne tekmeliyor? Hayırdır? What's popping? What's the crack? Evet, benden bu kadar. Yeterince hal hatır sorduk. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Bir şey daha söyleyecektim ama unuttum. <laughs> Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.